Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sosyal bilgiler dersinde Morpa kampüste sosyal bilgiler dersinde arkadaşlar sorumlulukların sonuçlarını üstleniyorum konusunu yapacağız arkadaşlar. Girelim. Derslerden sosyal bilgiler, etkin vatandaşlık, sorumlulukların sonuçlarını üstleniyorum. İlk önce konu anlatımlarını, sonra da çalışmalarını yapacağız arkadaşlar. Dinleyelim.
Sorumluluklarımın sonuçlarını üstleniyorum.
Örnek verelim. Günlük hayatta yaptığınız işleri düşününüz. Bunlardan hangilerini yerine getirmediğinizde çeşitli sorunlarla karşılaşabilirsiniz? Örnekler verir misiniz? Kişisel temizliğimizi yapmak, ev işlerine yardım etmek, derslerimize çalışarak ödevlerimizi yapmak, evdeki eşyaları dağıtmamak, okula gitmek gibi gün içinde birçok görevi yerine getiririz. Kavram öğreniyorum.
Yapmak zorunda olduğumuz, yapmadığımız zaman çeşitli sorunlarla karşılaştığımız görevlerimize sorumluluk adı verilir. Hayatımızın her alanında, her anında çeşitli sorumlulukları yerine getirmemiz gerekir.
Düşünelim, tartışalım.
Doğumunuzdan itibaren içerisinde yer aldığınız ailenizde ne tür sorumluluklarınız vardır? Aile büyüklerimize saygılı olmak, kişisel temizliğimizi yapmak, odamızı toplamak, ev işlerine yardım etmek, evi temiz tutmak, dağıtmamak, aile büyüklerimizin vereceği işleri yerine getirmek başlıca sorumluluklarımızdandır. Ailede çocuk olarak bizlerin bu sorumlulukları varken, abla, ağabey ve kardeşlerimizin sorumlulukları da buna benzer. Ancak anne ve babamızın aile içerisinde daha fazla ve farklı birçok sorumluluğu vardır. Anne ve babamızın evin geçimini sağlama, evin düzenini sağlama, aile bireylerinin yiyecek, barınma, giyim, içecek, sağlık gibi temel ihtiyaçlarını karşılama, ev işlerini yapma gibi birçok sorumluluğu vardır.
Düşünelim, tartışalım.
Aile üyeleri sorumluluklarını aksattıklarında ya da yapmadıklarında ne tür sorunlar ortaya çıkar? Aile bireyleri arasında tartışmalar başlar, mutluluk azalır, bireyler arasındaki sevgi ve saygı ortamı kaybolur. Aile içindeki huzur ortadan kalkar, aile parçalanabilir. Bunun için aile bireyleri sorumluluklarını yerine getirmeli ve diğer bireylere de yardımcı olmalıdır.
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Bizlerin zamanının büyük bir bölümü de okulda geçmektedir. Okullar ve sınıflar birçok insanın bir araya gelerek iletişimde olduğu ve paylaşımda bulunduğu alanlardır. Aile içinde olduğu gibi okulda da çeşitli sorumlulukları yerine getirmemiz gerekir.
Örnek verelim.
Okulda hangi sorumluluklarınız vardır? Örnek verir misiniz? Okul ve sınıf kurallarına uymak, derse zamanında girip çıkmak, dersi dinlemek, sınıf düzenini bozmamak, ders araç gereçlerini eksiksiz getirmek, okul eşyalarını korumak, arkadaşlarımızla iyi geçinmek, öğretmenlerimize saygı göstermek, ödevlerimizi zamanında yapmak, öğretmenlerimizin vereceği diğer görevleri yapmak görevlerimiz arasında sıralanabilir.
Düşünelim, tartışalım.
Okuldaki sorumluluklarımızı yerine getirmek bize neler kazandırır?
Evet arkadaşlar, okuldaki sorumluluklarını getirmek bize neler kazandırır arkadaşlar? Okuldaki sorumlulukları yerimize getirmeliyiz arkadaşlar. Çünkü okuldaki sorumluluklar bize aittir ve sorumluluklarımızı yapmalıyız. Geçelim bir.
Dikkatle izleyelim.
Anne, bugün Fatih ve Kemal tartıştıktan sonra birbirlerine vurmaya başladılar. Öğretmenimizi çağırdık. Kavgayı ayırdı ve ikisini de müdürün odasına götürdü. Müdür ikisinin de velisini okula çağırmış. Fatih ve Kemal'e ne ceza verirler?
Fatih de Kemal de gösterdikleri davranışta sorumlulukları doğrultusunda hareket etmemişlerdir. Her zaman arkadaşlarımızla iyi geçinmeli, sebep ne olursa olsun onlarla kavga etmemeliyiz. Gösterdiğimiz her davranışın sorumluluğunu üstlenmeliyiz.
Sorumluluk sadece bize yüklenen görevler değildir. Söylediğimiz sözlerle gösterdiğimiz ya da göstermediğimiz tüm davranışlar da sorumluluklarımız içerisine girer. Bu durumların sonuçlarına katlanmamız gerekir.
Düşünelim, tartışalım.
Bir kişi için o sözünün eridir ya da onun özü sözü birdir dendiğinde o kişinin hangi özelliğinden bahsedilmiştir? Ağzımızdan çıkan her söze dikkat etmeliyiz. Çünkü söylediğimiz her sözün sorumluluğu bize aittir ve sonuçlarına da katlanmamız gerekir. Yapamayacağımız, yerine getiremeyeceğimiz sözler vermemeliyiz. Doğru olmayan sözler söylememeliyiz. Karşımızdaki kişiyle konuşurken ona hakaret etmemeli, onunla alay etmemeli, onu aşağılamamalıyız. Kelimeleri seçerek kullanmalıyız. Yani söyleyeceklerimizin sonucunu önceden hesaplamalıyız. Söylediklerimizi yerine getirdiğimizde sözümüzle davranışlarımız uyumlu olduğunda özü sözü bir, sözünün eri bir insan oluruz. Ben özgürüm, ben istediğimi söyleyebilirim diyemeyiz. Özgürlüğümüz başkasının haklarını sınırlamamalı, ona zarar vermemelidir. Aynı şekilde özgür olmamız istediğimiz her şeyi yapabileceğimiz anlamını taşımamaktadır.
Evet arkadaşlar, geçelim.
Dikkatle izleyelim. Zeynep, kızım yarına yetiştirmen gereken ödevlerini tamamladın mı?
Hayır, daha yapmadım anne. Biraz daha oyun oynayayım yaparım.
Tamam kızım, oyunun bitince yaparsın.
Kızım yatma vaktin geldi. Çantanı hazırla. Pijamalarını giy, dişlerini fırçala ve yatağa gir. Ha, ödevini çantana koymayı unutma.
Ödev. Bilgisayara daldığım için yapmayı tamamen unutmuşum. Şimdi ben ne yapacağım?
Bizlerin de Zeynep gibi sorumluluklarımızı yerine getirmediğimiz zamanlarımız olabilir. Bu durumlarda ortaya çıkabilecek tüm sonuçlara razı olmamız gerekir. Zeynep de ödevini unutarak yapmadığı için okulda ortaya çıkabilecek tüm olumsuz sonuçları kabullenmek zorundadır.
Evet arkadaşlar, geçelim.
Dikkatle izleyelim.
Şut ve gol!
Doruk, evde top oynanmaz.
Ama anne, dışarıda yağmur yağıyor. Canım da top oynamak istiyor.
Hayır, evde top oynama. Yoksa bir şeyleri kır...
Canımızın istediğini istediğimiz her yerde her zaman yapamayabiliriz. Eğer yaparsak Doruk gibi hatamızın sorumluluğunu üstlenerek cezasını çekmeye razı olmalıyız.
Düşünelim, tartışalım.
Bu durumda Doruk'un yerinde olsaydınız ne yapardınız? Doruk'un annesi olaya nasıl tepki vermelidir? Tartışınız.
Evet arkadaşlar, siz tartışabilirsiniz. Devam edelim.
Unutmayalım. Her birey özgürdür. Ancak özgürlüklerimiz sınırsız değildir. Bir arada yaşadığımız için gösterdiğimiz davranışlarda diğer bireyleri de düşünmeliyiz. Bu da özgürlüğümüzü sınırlandırır. Söylediklerimiz ve yaptıklarımız bize ait olduğu için doğru söz ve davranışlarda ödüllendirildiğimiz gibi yanlış söz ve davranışlarda da cezalandırılabiliriz. Söz ve davranışlarımız da sorumluluk alanına girer. Sorumluluklarımızı yerine getirerek birlikte yaşadığımız grupta huzur ve düzenin sağlanmasına katkıda bulunmuş oluruz. Ayrıca sorumluluklarımızı yerine getirmek bizi başarıya taşıyacaktır.
Evet arkadaşlar, burayı da tamamladık. Arkadaşlar konu anlatımlarını tamamladık. Şimdi çalışmalara geçelim.
Verilenlerden sizlerin sorumluluğuna giren durumları işaretleyiniz.
Evet arkadaşlar, bizlerimizin sorumluluğu, yani çocukların sorumluluğunu, çocukların sorumluluğu hangileridir işaretleyeceğiz. Ödevleri yapmak bizlerimizin, yani çocukların sorumluluklarıdır. Okula gitmek de çocukların sorumluluklarıdır. Akşam yemeğini yapmak çocukların sorumlulukları değildir. Anne ve baba akşam yemeğini yapar.
Kişisel temizliğimizi de yapmak arkadaşlar çocukların sorumluluklarıdır. Aferinimizi aldık, ileri geçebiliriz.
Cümleleri okuyunuz. Doğru yargı bildirenlere D, yanlış yargı bildirenlere Y harfini taşıyınız.
Evet arkadaşlar, söylediğimiz her sözün sorumluluğu bize aittir. Doğru. Aile bireyleri sorumluluklarını yerine getirdiğinde daha mutlu bir aile ortaya çıkar. Doğru. Sorumluluklarımızı yerine getirmediğimizde sonuçlarına katlanmalıyız. Doğru. Bireyler sınırsız özgürlüğe sahiptir. İstediği davranışta bulunabilir. Yanlış. Sorumluluklar sadece bize yüklenen görevlerdir. Yanlış. Evet arkadaşlar, aferinimizi aldık, geçebiliriz.
Verilen görev ve sorumlulukları ilgili olduğu kutuya taşıyınız.
Arkadaşlar bu da alt alta. Dersin ilk önce kağıtlara bakalım. Evdeki sorumluluklarımız var, okuldaki sorumluluklarımız var ve toplumdaki sorumluluklarımız var. Dersin işlenişini bozmamak arkadaşlar. Dersin işlenişini bozmamak okuldaki sorumluluklarımızdandır. Ev işlerinde büyüklerimize yardım etmek de zaten adı üstünde ev işleri, evdeki sorumluluklarımızdandır. Odamızı toplamak da evdeki sorumluluklarımızdır. Çevreyi kirletmemek toplumdaki sorumluluklarımızdır. Yasalara uymak da toplumdaki sorumluluklarımızdandır. Trafik kurallarına uymak da toplumdaki sorumluluklarımızdandır. Evde elektrik ve suyu israf etmemek de evdeki sorumluluklarımızdandır. Derse zamanında girmek okuldaki sorumluluklarımızdandır. Sınıf eşyalarına zarar vermemek de yine okuldaki sorumluluklarımızdandır arkadaşlar. Aferinimizi aldık, ileri geçebiliriz. Bu etkinliğimizi de yapalım.
Zeynep ve Ekinsu kardeştir. Zeynep 9 yaşında, Ekinsu ise 4 yaşındadır. Verilen sorumlulukları hangisine aitse onun çantasına atınız.
Evet arkadaşlar, Zeynep 9 yaşındaymış. Ekinsu da 4 yaşındaymış arkadaşlar. Zaten yazıyor çantalarında. Sağda olan Ekinsu, solda olan da Zeynep'miş arkadaşlar. Oyuncaklarını toplamak Ekinsu'nun görevi çünkü çocuklar daha çok oynar. Anaokuluna gitmek de Ekinsu'nun görevi çünkü Zeynep 9 yaşında olmuş, artık ilkokula gidiyor. Ders çalışmak Zeynep'in görevi, büyümüş. Okula gitmek de Zeynep'in görevi. Odasını toplamak arkadaşlar ikisinin de görevi ama Ekinsu küçük olduğundan Zeynep'in olabilir. Yatağını toplamak da Zeynep'in olabilir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Aferinimizi aldık arkadaşlar. Geçelim. Arkadaşlar burada çalışmaları göstermiyor. Neden göstermiyor? Katılım %100 oldu. Neyse arkadaşlar. Biz çıkalım. Şöyle. Ha. Arkadaşlar inşallah güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmadıysanız da Umut Örlü kanalına ve Umut Erken kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşürüz diliyorum. Herkese bay bay arkadaşlar. Herkese görüşürüz diliyorum. Herkese bay bay.